Butik Büyük Beden'den merhaba hanımlar. Bugün sizlere üzerimde görmüş olduğunuz şahane, dökümlü, bol, rahat yeni sezon abiye elbisemi tanıtacağım. Elbisemin kumaşı içi likralı senli kumaş olup dışı şifondur. Şu şekilde kollarının modeli balon koldur. Önünde plise detaylarımız bulunmaktadır ve yakasında serpme taş işlemeleri vardır. Kollarında yine aynı taş işlemeleri vardır. Şöyle takma ayrı, kemerimiz arkadan bağlamalı. Yine taş işleme detaylı bulunmaktadır kemerimiz. Arkadan görüntüsü bu şekildedir. Bedenlerimiz elli altmış beden aralığındadır. Renklerimiz üzerimdeki rengi lila rengidir. Diğer renkleri lacivert, siyah, zümrüt yeşili, mor ve gül kurusu rengimiz vardır. Bilgi ve siparişleriniz için bize WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.